Ananı bunun çocuğu nereden çıkıyor? Aa!
Ne koyayım, aklım çıktı. Arkamdan da mı geliyor lan? Aa! Kaç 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 kaç. Buraya girebiliyor mu lan bunlar? Oh, giremiyormuş. Ne koy, buraya girebiliyormuş. Bunu öldürmeden galiba ben buradan hiçbir yere gidemem. Bunu öldürmem lazım. Yan çevirsem. Koydum bunun. Öldün mü la?
Hayır, ölmedim.
Galiba şimdi öldü artık. Ya ananı sikeyim. Kinesis ile gevşek nesneleri yakalayan düşmanları kazağa oturtmak için keskin nesneleri fırlatın. Baba zınk. Ananı sikeyim.